Biteceğini düşündüm o anda. Genelde hep öyle oluyordu. Devam etmeye başlayınca korkarak eşimle birlikte çocuklarımın yanına koştum. Bir yerde toplandık, evin bir bölümünde. Bitmesini bekledik.
O esnada e, bütün yaşamınız, hani derler ya, yalan değilmiş, e, gözünüzün önünden geçti. O an hayatın biteceğini e, hisset, hissettim. Yani ölüyoruz, artık yokuz, e, bittik, buraya kadarmış e, diye hissettim kendimi. E, korkunçtu tabii ki.
Yani gece, eee, derin bir uykudayken olması, eee, çok zor bir andı, sıkıntıydı, eee, ve içeride uzun bir süre bunu yaşamak da anlatılması zor bir korku.
Deprem süreci bilinmeyen bir süreç olduğu için bizim için akut bir stres dönemi olarak görülür. Genelde yaklaşık bir ay olarak biz bunu değerlendiririz. En çok depremden sonra ya da travmatik olaylardan sonra karşılaşacağımız durum travma sonrası stres bozukluğu durumudur. Ee, tabii bunun her depremzede yaşayacak diye bir kaide yok. Bir aylık süre zarfından sonra biz belli, e, tekniklerle, belli sorularımızla, belli süreçlerle, e, kişi bu sürece girmiş midir, girmemiş midir bunu anlarız. Ama en çok beklediğimiz, e, patolojik süreç budur.
Bir kat aşağıya indiğim zaman binanın binamızın yıkıldığını fark ettim. Komşumun, komşumun kapısının yan yattığını ve gökyüzünün görüldüğünü fark edince paniğe kapıldım. Korku içerisinde çocuklarımı, eşimi aşağıya indirebilir miyim düşüncesiyle hareket ettik. Aşağıya doğru indiğimizde zemin katta molozları gördüm. Molozların içerisinde maalesef bir can kaybının olduğuna şahit oldum. Diğer taraftan çığlıklar, panik içerisinde insanların koşuşturduğunu, ay- ayaklarında herhangi bir şey olmadan, terlik ya da ayakkabı olmadan yalın ayak molozların içerisinde tanıdıklarını, akrabalarını arayan insanları gördüm.
Şöyle, şimdi biz toplum tarafından bu sürece hazır olmadığımız için aslında söylemlere ve yaklaşımlara da hazır değildik. Tabii ki de bununla ilgili uzman çalışanlar bu konuda bilgiler dahilinde, fakat biz tüm halk olarak seferber olduğumuzdan dolayı, e, farklı yaklaşımlar ve yanlış yaklaşımlar muhtemelen olması beklediğimiz bir süreç. Bunlar neler olabilir? E, bir depremzedeye, yakınını kaybetmiş birine ya da evini kaybetmiş birine olsun şu şu kişi hayatta, bak daha kötüsü de olabilirdi gibi söylemlerde bulunmak aslında kişiyi hem yetersiz hissettirebilir hem de kötü hissettirebilir. Hmm, Beraberinde suçluluk duygusu da buna eşlik eder. Çünkü kişi der ki ben şu an hayattayım ama hayatta olmayan insanlar da var. O zaman benim yaşamaya hakkım olmamalıydı. Çünkü aynı depremi ben de yaşadım diyerek kendini suçlamaya gidebilir, kendini yetersiz hissedebilir ve bu süreci üstesinden gelme konusunda daha zor zamanlar yaşayabilir.
Herkes farklı şekillerde atlattı depremi. Kimisinin evi yıkıldı, kimisinin e, can kayıpları oldu. Aslında herkes birbirini e, daha iyi anlayıp kendini unutup onu dinlemesi gerekirken herkes birbirine evet biz de aynı durumdayız, evet biz de aynı durumdayız deyip e, karşının üzüntüsünü, e, yaşadığı travmayı e, birazcık hiçe saymaları beni rahatsız ediyor.
Bir depremzedeye nasıl yaklaşmamız lazım? Daha empatik, e, söylemlerimizden ziyade ona yanında olduğumuzu hissettirecek davranışlarda bulunmamız gerekebilir. Ona karşı bir adım atarken bir kere düşünmemiz gerekir. Çünkü orada bir, e, stabil olmayan bir durum vardır ve kişi sizle iletişim kurmak istemeyebilir, sizle o an konuşmak istemeyebilir, hala şok etkisinde olabilir. Gerçi üzerinden çok zaman geçti, biraz daha toparlayabildi herkes fakat anılar hala taze, hala geçmiş değil. Hala yaklaşırken ve soru sorarken biraz daha dikkatli olmak gerektiği konusunda bir uyarıda bulunmak isterim.
Depremden sonra hayatımda birçok şey değişti. Artık daha farklı yaşamaya başladık. Binamız yıkılmıştı, evimiz yoktu, bir arabamız artık yoktu. Hani yıllarca çalışıp biriktirdiğimiz şeyler artık tamamen hayatımızdan gitmişti. İnsanın güvende hissettiği yuvası yoktu. Bir süre sonra işte kardeşimin yanına yerleştim. Orada kalmaya başladık. Fakat Orada da sürekli panik halinde, acaba bundan sonra ne olacak? Tekrar deprem olacak mı? Diye düşüncelere de takılmaya başladık. Uykusuz geceler başladı. Sürekli avizeye bakıyoruz. Sürekli çocukların başındayım. Onlar uyusa da yanlarında duruyorum.
Ee, evimizde aşırı hasar meydana geldi. Ee, duvarlarımız yarıldı. Ee, birçoğu dışarı gözükür vaziyette duvarlarımız yarıldı. Karton piyerlerimiz düştü, seramikler düştü. Tabii bunun e, sesleri çıkardığı sesler bizi çok etkiledi. En sonunda evimizi boşaltmak zorunda kaldık.
Eee, arabada yaşamaya başladım. Arabada uyuyorum. Evde sürekli avizelere bakıyorum. Ve, eee, sallanmasa da her bir yerler ben sanki sallanıyor gibi hissediyorum. Sürekli bir panik yaşıyorum.
Eee, bilinmeyen bir süreç olduğu için kaygı normal kabul ettiğimiz bir süreç. E, fakat sürekli deprem olacakmış hissiyatı ya da sürekli deprem oluyormuş hissi de normal kabul ettiğimiz bir süreç. Sadece bunun günlük işlevlerimizi etkilememesi bizim için önemli. Eğer, e, deprem korkusu işe gitmemizi, okula gitmemizi, günlük hayatımızın bir parçası olan tüm işleri engelliyorsa bu bir problem olabilir.
Artık bende bir kapalı alan korkusu oluşmaya başladı. Kapalı alanda duramama. Özellikle asansör gördüğüm zaman bana çok korkunç gelmeye başladı. Yüksek binaları gördüğüm zaman bana devasa şeylermiş gibi geliyor artık. Oraya bir daha çıkamayacağımı, öyle yüksek katlı bir yerde oturamayacağımı, oturamama düşüncesi geldi.
Her an e, ensemizde ölüm varmış gibi o anı yaşadık. Sürekli bunu hissettim. E, en ufacık bir e, seste, yani araba geçse, uçak geçse, herhangi bir seste sanki deprem oluyor e, hissine kapıldım. E, bir de aşırı e, sinirlilik oldu. Tahammül gücümüz azaldı, gücüm azaldı diyeyim.
E, afet bizim kontrolümüzün dışında gerçekleşen bir olay olduğu için, bir doğa olayı olduğu için, e, biz bunu kontrol edemeyiz. Özellikle kaygı yüklü insanlar kontrol edemedikleri mekanizmalar üzerinde daha çok kaygılanırlar. E, deprem bunlardan en, aslında doğal afetler arasında en, e, spesifik olanıdır. Çünkü depremin ne zaman, nerede ve nasıl gerçekleşeceği hiç bilinmediği için insanlar üzerinde ekstra bir kaygı oluşturabilir. Ki yaşadığımız en son doğal afette çok büyük bir, e, afet olayı olduğu için insanlar bu süreçte baş etmekte biraz zorlandılar. Buna ben de dahil olmak üzere.
O yüzden bu süreçte insanlara karşı, e, daha sakin yaklaşmak, daha, e, empati yeteneğimizin yüksek olması aslında olması gereken bir süreç. Çünkü beklenmeyen ve bilinmeyen insanlarda kaygı uyandırır. E, biz bir de ekstra kaygılıysak bununla baş etmekte çok zorlanabiliriz. E, afet psikolojisi de aslında beraberinde bunu getirir. İnsanların daha çok kaygılandığı, daha çok tedirgin oldukları bir süreci beraberinde getirir ve bu beraberlikte insanların baş etme yöntemlerini arttırmaları da gerekebilir.